Artık eski halim olamam. BekoCan videoda olduğunu biliyorum. O zaman ben gidiyorum abi. Kendine iyi bak. Seni bulacağım bu arada, onu söyleyeyim. İnternet aleminde her zaman bazı şeyler bir anda popüler olurlar ve bir o kadar da hızlı unutulurlar. Ancak öyle bir oyun vardı ki onun yeri epey bir ayrıydı. On binlerce videosu çekildi, arkasında nasıl bir gizem vardı hiç düşündün mü? Ya da bu oyun neydi? Nasıl ortaya çıktı ve neden yasaklandı? Yapımcısının hacklenme olayları, ev adresinin sızması ve kendine yapılan zorbalama olayları, asla piyasaya sürülmemiş yasaklı bir mobil oyun. Sanırım az sonra izleyeceklerini sadece bu videoda görebilirsin. O halde hazırsan derin bir yolculuğa çıkıyoruz. Sprunki'nin internete ilk adımlarından bahsedelim. Incredibox isimli bir müzik oyunundan ilham alan bu oyun aslında ilham kaynağı olarak aldığı oyundan çok da farklı değildi. Ya da farklı mıydı? Onu göreceğiz. Bu oyunda altta bulunan ikonları sürükleyerek aynı karakter tiplemelerini farklı birer enstrüman veya şarkıcıya dönüştürebilirdiniz. Bu da sizlere farklı kombinasyonlarla yüzlerce şarkı üretmenizi sağlıyordu. İşte bu oyun fikri Tayland'da yaşayan 15 yaşındaki bir çocuğa çok güzel geliyordu. Nyanko BF LOL. Kullanıcı adında bu çocuk Incredibox için genelde korku modları yapan zeki bir çocuktu. Ancak bir gün aklına farklı bir fikir geldi. İşte bu fikir hayatını değiştirecekti. Kendisi Scratch isimli bu daha çok çocukların kodlama öğrenmesi için üretilen internet tabanlı oyun motorunu kullanıyordu. Daha çok çocuklar üzerine üretilen diyorum çünkü sebebini birazdan öğreneceksin. Scratch kodlama bilmeseniz bile blok tabanlı sürükle bırak sistemiyle basit oyunlar yapabileceğiniz ücretsiz bir projedir. Hatta eğer yeteri kadar uğraşırsanız Minecraft tarzı oyunlar bile yapabiliyorsunuz. FNAF yapanlar bile var. Her neyse, platformu öğrendiğimize göre biz o çocuğa geri dönelim. Kendisi gizliden gizliye Incredibox'ın o tasarımları üzerine yapılan modlardan daha farklı bir karakter yapmaya uğraşıyordu. Evet biliyorum, kendisi aslında Incredibox oyununun bir modlayıcısı ama farklı bir proje üzerinde çalışıyordu. Sprunki adı verilen bu renkli yaratıklar da bu şekilde oluştular. Takvimler 26 Ağustos 2024 yılını gösterdiğinde Nyanko, Scratch uygulamasına Sprunki adında bir oyun yayınladı. Ardından güzel bir uyku çekti ve geri kalan zamanda hayatına devam etmek için okuluna devam etti. Ancak kısa bir süre sonra hiç beklemediği bir şekilde bazı şeyler yaşandı. Sprunki oyunu inanılmaz derecede kendinden konuşturmaya başlamıştı. Sanırım bir internet miminin başlangıcıydı. Two Player Game sitesine göre bile dünyanın en iyi Scratch projesi buydu. Ne oluyordu? Buna hazır mıydı? Şimdi size birçok kişinin oyunu keşfettiğini ve oynadığını söylemiştim. Ancak bu manyaklığın fitilini başka bir olay ateşlemişti. Bir şey diyeceğim. Oyun aynı Incredibox oyununun başka karakterler ile tasarlanmış modu değil mi? Bir de üstüne başka müzikler eklemişler. Hepsi bu. Peki ya o siyah adam?
Evet, işin rengi aslında burada değişiyordu. Ana oyundan bir farkı da garip bir şekilde gerçekleşen bu korkutucu olaydı. Bunu fark eden Beggarhead isimli YouTuber bu oyunun videosunu çekip paylaştı. Bu paylaşım adeta bir füze etkisindeydi. Video şimdi de gidip bakarsanız 6 ay içinde 23 milyon izlenmeye ulaştı. Zaman çizelgesinden de olayı anladığımız üzere oyuncular Phase denilen bu bölümlere oldukça yoğunlaşmışlardı ve tekrar tekrar izliyorlardı. İş tamamdı. Bu oyun artık yeni bir internet mimi olmaya hazırdı. Bir ay içinde milyonlar izlenen videolar adeta bedava reklam niteliğindeydi. O ondan, o ondan gördü derken oyun bir anda yasaklandı. Ne alaka? Ben hala oynuyorum diyebilirsiniz. Ama aslında oynadıklarınızın hiçbiri orijinal oyun değil. Daha önce Scratch platformunun daha çok çocuklar için kullanıldığını söylemiştim. İşte bu sebeple bazı insanlar bu oyunu rapor ettiler. Bunun üzerine Scratch yetkilileri siyah adamı bir Sprunki'nin üzerine attıklarında gördükleri üzerine şok geçirdiler. Kanlı, vahşi yaratıklar. Hiç de hoşlarına gitmemişti. Gidemezdi de çünkü orası eğitici bir çocuk platformuydu. Bu denli bir vahşet ögesine izin verilemezdi. Hemen harekete geçip 10 Eylül sabahı sularında oyun tamamen Scratch'ten yasaklandı. Nyanko bu duruma çok üzülmüştü ve elinde yapabilecek pek bir seçenek yoktu. Yeni bir versiyon yaptı. Bu versiyonda arka plandaki o ürkütücü gözler ya da kan gibi öğeler yoktu. Anlayacağın masum bir versiyondu ancak o da 6 gün sonra kaldırıldı. Kendisi onca şeyin üzerine Sprunki'yi geri getirin diye sosyal medyada paylaşımlar yapmasına rağmen bir daha asla geri gelmedi. Ama şu an klonlarını bulmanız mümkün. Ayrıca orijinal versiyonlarının proje dosyası da internete sızdırıldı. İşte bu sayede de binlerce modu yapıldı. Daha sonra Nyanko'nun başına kötü şeyler gelmeye başlamıştı. Kendisinin adresi internete sızdırıldı ve tehditler aldı. Aylar sonra takipçilerine bir mektup paylaştı.
Merhaba, ben Nyanko. Incredibox isimli oyunun bir hayranıyım. Bir gün bir mod yapmak istedim ama o mod benzersiz olacaktı. Daha önce hiç kimsenin yapmadığı bir şey. Sprunki adında bir mod yaptım ve yayınladım. Olacaklarını ben bile tahmin etmiyordum. Ben Sprunki'yi sadece eğlence için yaptım. Sadece eğlence için. Discord hesabımı hacklediler ve silindi. Arkadaşlarıma garip mesajlar gönderdiler. Yüzümü, gerçek adımı, aile fotoğraflarımı sızdırdılar. Ayrıca yeni projelerimin de olduğu Scratch hesabımı hacklediler. Şimdi hepsi Puf, yok oldu. Sprunki projesini iptal ettim ama tek sebebi bu değildi. Ben zaten bu oyunu çoktan iptal etmiştim. Şu anda Google veya YouTube'a Sprunki diye aratın. Ne görüyorsunuz? Evet, her yer Sprunki. Bu popülerlik ana oyunu bile geçti. Hatta bazı kişiler Incredibox'ın Sprunki çakması olduğunu bile söylüyorlar. Bu beni çok üzüyor ve Incredibox topluluğuna da saygısızca. Bazılarınız oyunu benim yaptığımı bile bilmiyorlar. Eğer Sprunki'den nefret ediyorsanız onu görmezden gelin. Çünkü elbet bir gün yok olacak. Sabırlı olun.
Ah, Sprunki'nin derin hikayesinden bahsettik. Şimdi videomuzun ana konusuna gelelim. Şu anda gizli tutmam gereken bir internet sitesi vasıtasıyla elime bir APK dosyası geçti. Sanırım işin rengi burada değişecek. Sprunk.apk. Dostlar hazırsanız gözünüzün önünde kuruyorum. Abi dünyada kimsede olmayan bir APK bu. Aha bak şimdi bak. Bak. Sprunk Toy Factory ve bilmiyorum Arapça bir şeyler. Abi yine virüs. <laughs> Abi yine virüs. Ya gözünü seveyim şu kanala bir abone ol. Şimdi dostlar abi yükle diyorum. Yükle dedim. Yüklüyor. Şu an yüklüyor abi. Yükle abi. Açtayım mı abi? Ha, ne oluyor lan? Bir dakika ne? Oğlum sol üstteki yazılar ne lan öyle? Ha ne, hatırlamak ister misin? Oğlum oyun Türkçe. Bir tane kilitli bir şey var. Bir de burada bir şey. Oğlum sallanıyor lan eleman. Lan bir dakika. Subliminali yedik abi. Tıkla ve sözleşmeyi oku. Ha, aa, oğlum burada Black var lan. Tamam abi tıklayayım sözleşmeyi okuyayım. Oğlum öküz gibi kas. Ne? Abi ne diyorsun ya? Tamam imzayı koyalım hocam. 30. Aha. Oo oyun başladı. Oğlum kaliteli lan oyun. Bir saniye. Ama ananı oğlum yine yedik subliminali. Aa burası ne la? Ananı Abi yine gidiyordu oyun ya. Yine gidiyordu ya. Şirkete hoş geldin. Ben yardımcıyım. Görevin Sprunk oyuncakları yapmak. Önce ekipmanlarımızı kullanmayı öğren. Tamam abi. Bu ne la? Türkçe basıyor İngilizce. Aha bir şey açıldı. Hadi lan. Aa. O şey base karakter geldi. Elime bir bilet geldi abi. Tamam biletle ne yapacağım abla? Abla? Abla senin kafaya şuradan bileti bir koyacağım. Ha buradan boya kutusu alacağım. Tamam boya kutusunu aldım abi. Ha tamam abi. Buradan şeyi seçeceğiz. Oranı. Koydum abi. Aha mavi mor. Siyah mor. Ha burada gireceğiz. Ya çek şuna. Mavi mor siyah siyah mor. Girdim abi. Oldu mu? Oldu valla. Oğlum benim karakter niye bayır domuzu gibi? Tipe bak ya. Bu hangi karakter? Oğlum abla öpücük attı lan suratımıza. Ya biz nasıl bir yere düştük? Ver abi şunu ya. Ver şunu ya. Koy şunu şuraya. Yaratıklarımızı boyamak çok eğlenceli. Okey abi. Abi müzik çipi aldım. Burada ne oluyor abi? Bak ya, bak ya. Aa, burada oyuncak üretiliyor. Ha, burası oyuncak üretme yeri. Okey. Doğru çip kombinasyonunu yap. Abi bileti nereye attık biz? Çek abi şunu.
Mavi, mor, kırmızı. Oğlum oyun gitti. Bir keresinde panelin içine sıkışıp kaldım. Anladım abla. Boş oyuncak paketi al diyor. Ha tamam, şu an oyuncak üretiyoruz zaten. Onu anladık abi. Ah gitti panel. Gidiyor. Aa eline şey aldı. Aa boyadı. Tamam. Okey abi. Gitti. Oh! Oğlum arkada bağırdı lan. Abi çay koymuşlar. Burada adam var. Elini uzatmış. Arkada gözler var o şeydeki. Aha Black karakteri. Ne diyor? Kutuları her zaman bana getir, bu iş bende. Tamam abla. Tamam da bir daha bana ne olur o öpücüğü atma be kardeş.
Merhabalar.
Reise pakete mi sokuyoruz? Soktum abi reise pakete. İşte burada kutularımız hazır. Sana bir sır vereceğim. Ver abla. Burası güvenli değil mi? Ha. Abi o zaman bana müsaade abi, ben çıkıyorum. Masum oyun abi. Ananı. Ne oldu? Sanki eğer tüm güç tükenirse oğlum farklı forma geçti lan. Artık eski halim olamam. BekoCan videoda olduğunu biliyorum. Girdik. Nasıl bir şeyin içine girdik? Nasıl bir şeyin içine girdik? Oğlum benim videomu nereden biliyorsun sen? Ya. Tamam hemen yaptır abi mavi. Mor. Geldi. Geldi. Of, yüzünün yarısı eksik bir ipte sallanıyor mu? Abi nereye geldik ya? Ben basarım aga. Black'e basarım. Bastım. Bir dakika, nasıl bir yere geldik lan biz? Sesi aç bir dakika. Hocam ayine geldik. Virüs hocam. Hepsi senin yüzünden oluyor. Ya çık! Abi nereye geldik şimdi biz? Bu nasıl bir yer? Bir de mikrofon tuşu ne alaka? Arkada göz oynuyor. Şurada şey var. Ağaç var. Yanıyor. Reisle yüz yüzeyiz abi. Mikrofon tuşu. Merhaba abi. Ah! Abi! Ses kaydetmesine izin verilsin mi? Ha, anlaşılan abi benim bugün tüm bilgiler gidiyor. Tüm bilgiler gidiyor. Tamam. İzin ver. Merhaba abi, nasılsın? Merhaba. Benimle konuşmak istediğin için teşekkürler. Sadece merak ettiğin konular hakkında konuşalım. Abi ciddi misin? Canlı canlı Black'le mi konuşuyoruz yani? Reis'le mi konuşuyoruz yani? Tık saniye dostlar. İşin rengi değişiyor galiba. Bir dakika. Reis'i koy şuraya. Sen kimsin?
Ben Black, Sprunki dünyasının karanlık tarafının önderiyim. <laughs> Ya usta ya, usta ya. Senin yaratıcın kim? Yaratıcım derin sırlarla dolu olan Sprunki oyuncak fabrikasının gizemli patronudur mu? Patron bu değil mi yani? Beni tanıyor musun? Bekliyorum. Derin düşünce. Her hareketini izlerim, herkesten daha yakından tanırım seni. Abi siz ciddi misiniz ya? Şu an videodasın, bilgin olsun kardeş. Ne diyecek? Bilgiye ihtiyacım yok, ben zaten her şeyi biliyorum. Abi siz nasıl bir şeysiniz ya? Seni harbi diyorum bak, çok pis yaparım reis. Öyle mi? İlginç. Sakın unutma, çıkış yolu yok. O zaman ben gidiyorum abi, kendine iyi bak. Seni bulacağım bu arada, onu söyleyeyim. Güle güle, bekle beni, sonun geldi. Ne olacak yani abi, evime mi geleceksin? Ne yapacaksın ya? Ya senin kafaya vururum ha. Dene bakalım, sonuçlarını merakla bekliyorum. Ya çık git ya. Ya yürü git dayı ya. Çık.